Herkese merhabalar. Bugünkü kıymetli konuğum kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Sayın Operatör Doktor Semra Özer ile birlikteyim. Konumuz ise doğum üzerine olacak. Sayın Semra Hocam, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizin ilk sorumu eğer müsaadenizle başlıyorum. Hamilelik sürecinde anne adaylarının en çok çekindiği konulardan biri doğum. Sizce bu korkunun kaynağı nedir?
Normal doğum aslında çok güzel bir şey ama nedense belki bin yılların getirdiği doğumda yaşanabilen komplikasyonların çok abartılı abartılı anlatılmasından kaynaklı böyle bir korku yaşıyoruz. Eskiden sezeryen yokken böyle bir korku haklıydı. Çünkü bir sorun varsa biz herhangi bir müdahalede bulunamıyorduk. Ama şimdi son 50 senedir, 60 senedir sezeryen yapılabilir bir hale geldi ve kadınların hayatını kurtarıyor. Ancak bu bizim çok yüksek sezeryen oranına sahip olmamıza ve sanki doğum çok kötü bir şey, sezeryen çok güzel bir şeymiş gibi bir algının oluşmasına sebep oldu. Dolayısıyla da sanki normal doğumu tercih ederse sorunlar ve komplikasyonlar yaşayacaklarmış insanlar gibi bir durum söz konusu. Halbuki bu gerçeği yansıtmıyor. Ama korkumuzun kökeni buradan kaynaklanıyor.
Peki toplumda doğum hikayeleri neden genellikle korkutucu şekilde anlatılıyor?
Biraz askerlik hikayeleri de öyle değil mi? Askerde de gidenler çok güzel arkadaşlıklar, çok güzel zamanlar geçiriyor, vatanına hizmet etmenin gururunu yaşıyor ama neyi anlatıyorlar? Bir ters bir olay olduğunda, bir komutanla bir şeylik yaşadığında ne yaşıyorsa onu anlatıyor. Bizim de doğumda da yaşanan güzel şeyleri anlatmak yerine daha kötü olanları, komplikasyonları anlatmak çok daha insanların hoşuna gidiyor. Biraz o yüzden oluyor bunlar.
Peki doğumun kolay ve olumlu geçmesi için anne adayı zihinsel olarak nasıl hazırlanmalı?
Şimdi bir kere doğumun vücudun yaptığı normal bir işlev olduğunu unutmamak gerekiyor. Doğum bizim nasıl yemek yemek, yemeklerimizi sindirmek, büyük tuvalete çıkmak, idrarımızı yapmak, kollarımızı hareket ettirmek için gibi çok normal vücudumuzun bir fonksiyonu. Ve eğer biz bunu her gün yapıyor olsaydık o zaman derdik ki hiç ne var ki doğum yapıyoruz, oluyor bitiyor. Ama hani şimdi artık günümüzde kadınlar 1, 2, 3 çocuk yapıyorlar. Daha fazla yapan çok daha az var. Ve bunu başkalarından da yapılırken çok görmedikleri için çok anormal bir durummuş gibi gözüküyor. Ve dediğim gibi komplikasyonlar ballandırıla ballandırıla anlatıldığı için de sanki çok yorucuymuş gibi düşünülüyor.
Peki doğum öncesi olumlu düşünce ve motivasyonun doğuma etkisi gerçekten var mı?
Çok var. Hatta bunun biraz da ters etkisi var. Mesela Ina May Gaskin'in bir Doğuma hazırlıkla ilgili bir kitabı var. Bu kitap çok güzel bir kitap ancak bu sefer de doğumun güzel yanlarına çok büyük bir vurgu yapıyor. Ve o kitabı okuyanlar doğumun çok rahat, çok kolay geçeceğine o kadar inanıyorlar ki doğumun da kolay olmayan taraflarını gördükleri zaman bir hayal kırıklığına yaşıyorlar. Ama zaten doğumun kolay ve güzel geçebileceğine hiçbir şekilde inanmıyorsak o zaman öyle geçmesi de mümkün değil. Çünkü doğumu zorlaştıran şey doğumdan korkmak aslında. Doğumdan korkmadığımız zaman, mesela kediler, köpekler nasıl doğum yapıyor? Onlar o kadar düşünmüyorlar. Düşünmedikleri için doğum başlıyor ve bedenlerinde gerçekleşiyor. Ama biz en büyük sorunumuz doğumda ya şu olursa ya bu olursa, burada böyle midir? İşte yabancı birileri özel bölgelerimize bakıyor gibi bir sürü şey var. Bunlardan dolayı doğum zorlaşıyor zaten. Olması gerekenden daha zor hale geliyor.
Peki eşlerin doğuma hazırlık sürecinde anneye nasıl destek olması gerekir?
Bir kere doğum annenin bedeninde gerçekleşen bir şey. Yani bebek ikimizin bebeği, hem annemizin hem babamızın bebeği.
Hı hı.
Ama doğumu yapan kişi anne ve doğumda olması gereken neler olmasını istiyorsak, tıbbi şeyler hariç, ondan bahsetmiyorum. Bu tercihleri anneye bırakmak ve annenin bu tercihleri konusunda onu desteklemek gerektiğini düşünüyorum. Anneye ne yapacağını söylemek yerine ne istediğini öğrenmek ve bu isteklerinin makul olan ölçüde tabii isteklerinin yerine gelmesi için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Babaya düşen de bu ve de bir faktör daha var. İnsanlar hani doğumla ilgili kötü hikayeleri ballandıra ballandıra anlatmayı seviyorlar ya.
Evet.
Babanın yapabileceği desteğin en büyüğü, bunu anlatmayı isteyen bir akrabanız, bir arkadaşınız, bir şey varsa bunu eşinizden uzak tutabilirsiniz ya da o kişiyle görüştüğü zaman bu tarz hikayeleri anlatmasını engelleyebilirsiniz. Belki eşinizin ilişki durumu, gücü buna izin vermiyordur ama siz bunu yapabilirsiniz ve bu kötü hikayelere maruz kalmasını engelleyebilirsiniz. Bu bile çok büyük bir destek olacaktır.
Peki doğum pozisyonu tercihi doğumun seyrini değiştirebilir mi?
Şimdi doğum pozisyonu tercihi şöyle, zaten rutin olarak yaptığımız doğum yardımında çatal dediğimiz jinekolojik masada doğum yapmak dışında pek bir şey annelere sunulmuyor.
Hı hı.
Bizim doğumlarımızda annemizin hangi pozisyonu isterse onu tercih ediyor. <clears throat> Bir de doğum başlamadan önce ben şu pozisyonda doğuracağım diye bir hayal kurmuş olabilirsiniz ama doğum sırasında zaten defalarca pozisyon değiştiriyoruz. Hangi pozisyonda daha rahat ittirebiliyorsak bebeği, hangi pozisyonda daha rahat durabiliyorsak o pozisyonda zaten doğum yapıyoruz. Burada da bir çalışma yapmışlar. Anneler ortalama olarak 7 pozisyon deniyorlar.
Hı.
Yani hiç başladığı pozisyonda doğuran da oluyor. 20-30 pozisyon değiştiren de oluyor. Ortalamaya bakarsanız 7 pozisyon değiştirip o sırada belki de o sırada denediği pozisyonda doğum yapıyor. O yüzden şu pozisyonda doğum olur demek mümkün değil.
Peki hocam, bir anne diyelim ki hamile olmaya planlı şekilde karar veriyor. Bunu vücudunu nasıl hazırlayabilir? Ne tavsiye edersiniz bir kadın doğumcu olarak?
Şimdi bir kere doğum biraz spor gibi bir şey. O yüzden fiziksel olarak fit olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Mümkünse hatta gebelikten önce fit bir vücuda sahip olmak çok daha iyidir.
Hı hı.
Ama bunu daha önceden ihmal ettiysek gebelik boyunca gebelere uygun pilates var, yoga var, değişik sporlar var.
Hı hı.
Bunları bir gözetmen eşliğinde, kendi kafamıza göre değil, bunları yaparak bedenimizi hazırlamak ve aynı zamanda da tabii ki doğum hakkında bilgilenerek korkularımızla baş edebilmek için doğuma hazırlık eğitimi almak.
Hı hı.
Bir şey daha var, bence çok önemli. Doğum psikoloğuyla doğum hakkında konuşmak. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bazen hiç fark etmediğimiz, hiç bilincinde olmadığımız bir şekilde bir doğum korkumuz oluyor. Ve bu korkunun sebebini eğer doğumdan önce fark eder ve çözebiliyorsak, çözebilirsek o zaman bu da doğumun çok daha iyi seyretmesine yol açar. Benim hep söylediğim bir laf var: doğum burada olur, burada değil. Yani pelviste olan şey işin mekanik yönü. Mekanik yönden sorun çıkma ihtimali aslında çok çok düşük. Ama eğer anne doğumdan korkuyorsa, çekinceleri varsa, vücudunu kasıyorsa doğum olmuyor. Dolayısıyla burada hem fiziksel hem mental olarak doğuma hazırlanmak lazım. Bunun için de gebelik sporları, yürüyüşler vesaire. Aynı zamanda doğum hazırlık eğitimi ve doğum psikoloğuyla görüşmeyi bence her gebenin standardına koyması gerekir.
Korku demişken aslında ben de bununla ilgili soru soracaktım size. Doğum korkusu olan bir anne adayı bu korkuyu tamamen yenebilir mi?
Tamamen yener. Ama tabii ki bir kadın doğumcu olarak bizim cesaretlendirmek dışında yapabileceğimiz pek bir şey yok.
Hı hı.
Burada işin özü doğum psikoloğuyla görüşmek.
Peki psikolojik destek ya da doğum hazırlık kurslarının faydaları nelerdir hocam?
Yani bence olmazsa olmaz. Ben zaten kendi gebelerimde doğuma hazırlık eğitimi yapıyorum.
Hı hı.
Ve doğum psikoloğuyla görüşmelerini şiddetle öneriyorum. Ha, uymayanlar var, olabilir. Zaten bazen şöyle oluyor, doğum çok rahatlıkla seyrediyor. Mekanik ya da fiziksel olarak hiçbir engel çıkmıyor. O zaman diyoruz ki doğum psikoloğuna çok gerek yoktuymuş.
Hı hı.
Ama bazen doğum bir yerde bir aşamada takılıyor. O zaman doğum psikoloğunu devreye sokuyoruz. Doğum psikoloğu annemizi tanıyorsa çok yardımcı olabiliyor.
Hı hı.
Tanımıyorsa orada kısıtlı süre ve imkanlarla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Orada bile çok faydası oluyor. O zaman diyoruz ki keşke daha önceden görüşseydi. O zaman bu sorunu çok daha rahat aşardık. Ya da bazen bütün yaptıklarımıza rağmen aşılmıyor. Keşke doğumdan önce bir doğum psikoloğuyla görüşseydik diyoruz. Bu arada bu kadar doğum psikoloğundan bahsetmişken 4 Ağustos'ta Doğum Psikologları Günü.
Hı.
Onun üzerine yapmışız gibi oldu bu videoyu. <laughs>
Evet. Gerçekten iyi ki varlar. Kutlu olsun günleri. Peki bir diğer soruma geçeceğim. Suda doğum veya ev ortamında doğum korkuyu azaltır mı yoksa artırır mı?
Korkuyorsanız suda doğum yapamazsınız, korkuyorsanız evde doğum yapamazsınız.
Hmm.
Yani çocuğum suda boğulur mu endişesiyle hareket ediyorsanız zaten suya çocuğunuzu bırakamazsınız.
Hı hı. Evet.
Aynı şekilde eğer doğumdan korkuyorsanız evde doğum yapmanız kesinlikle mümkün değil. Çünkü ev doğumu biraz gemilerin yakıldığı bir doğum. Yani evde doğum yapan insanlar şöyle yapıyorlar. Ben hastanenin benim doğurmama karışmasını istemiyorum. Böyle dediği için hastanenin doğumuna, tıbbın doğumuna karışmasını istemediği için insanlar evde doğum yapıyorlar.
Hı hı.
Benim yapmaya çalıştığım şey hani hastanede evdeymiş gibi doğum yapalım.
Hı hı.
Böylece sanki hiç tıp ortada yokmuş gibi sen doğumunu yap ama evde değil hastane ortamında yap. Bir sorun varsa, tıp devreye girmesi gerekiyorsa o zaman zaten hastanedeyiz, biz hemen gelelim. Benim yaklaşımım bu şekilde. Ama evde doğum için evde doğum yapan annenin şunu demesi lazım. Doğum sağlıklı bir şey, doğum güzel bir şey, ben doğumumu tek başıma yaparım, tıp bana karışmasın. O yüzden hastaneye uzak tutmak için evde doğum yapıyor. Yoksa sadece mekan olarak evde doğum yapmıyor. Zaten yapması da pek mümkün değil. Yani doğum korkusu olan birinin evde doğurması pek mümkün değil zaten.
Peki Sayın Hocam, bu soruyu da çok sormak istiyorum size. Ten tene temas neden önemli? Bir de görüyoruz babayla da ten tene temas yaptırmak istiyorlar. Bunu niçin yapıyorlar?
Şimdi şöyle, doğum olduktan sonra düşünün bir kadın kendi kendine doğum yapıyor. Hani en temeli odur diyoruz ya. Kendi kendine doğum yapıyor.
Evet.
Doğurduktan sonra bir soluklanıp ilk yapacağı şey nedir? Bebeğini bağrına basmaktır.
Hı hı.
O sırada da hiç kimse ne kordonu keseyim diye yanında bulunur, ne üzerini örter ne başka bir şey. Bebek alınır ve çıplak annenin vücuduna çıplak bir şekilde konur. Ten tene temas dediğimiz şey bu. Bu işin normali böyle. Şimdi bir örtülerle hışır hışır silmek bebeği, yani kurulamaktan bahsetmiyorum, böyle çok sert bir şekilde silmek, bebeğin vücuduna daha hiç kimse dokunmadığı, annenin karnındayken varoluşundan itibaren oraya bir dokunma hissi gelmemiş durumda ama biz hırt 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 çok sert bir şekilde cildine dokunuyoruz.
Hı hı.
Bu muhtemelen bebeğe çok acı veren bir şey olsa gerek. Sonra anneden ayırıyoruz. Bebek annenin içindeydi, üstünde bile değildi, içindeydi. Şimdi tamamen yabancı bir ortama koyuyoruz. Bu bebek için çok korkunç bir şey. O yüzden yapılması gereken, yani işin doğası nedir? Bebek doğar doğmaz annenin göğsüne gelir. Zaten öyle yapıp da bebekleri gözlemlemişiz. Bir saat içerisinde bebeğin de geçirdiği değişimler var ve yavaş yavaş memeyi bulup emmeye başlayıp uyuyor o bir saat içerisinde. O bir saatte anne ile bebeği mümkünse hiç ayırmamak lazım.
Babayla da ten tene temas yapıyoruz. Çünkü bazen annenin giyinmesi veya işte ne bileyim tıbbi bir şeye yardıma ihtiyacı olması gerekiyor. O sırada da bebeği ısıtıcının altına koymak yerine babasına veriyoruz. Ondan öte babayla da ten tene temas yapınca babada da oksitosin salgılanıyor. Bu oksitosin aşk hormonu biliyorsunuz. Dolayısıyla babanın da bebekle bağlanması için çok güzel bir zemin hazırlamış oluyoruz. Yani babayla da ten tene temas yapılmasının iki ana sebebi bu.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bilgiler aktardınız. Emeklerinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.